Arkadaşlar ben Tanem, bu da kankam.
Elif Defne.
Evet arkadaşlar, ben şimdi ona makyaj yapacağım.
Makyaj.
En sonki videoda bize demişsiniz ki erkek birine makyaj yapın, biz erkek birini bulamadık.
Ben erkek olarak söylüyorum.
Evet, erkek birisini bulamadığımız için erkek olarak Elif Defnoş'u alıyoruz. Bir sonraki ve önceki de ne yaşandığını biliyorsunuzdur.
<laughs> Bu arada ben otistik değilim. Komik olsun <laughs> diye böyle yapıyorum.
Yorumlarımıza otistik yazmayın lütfen.
<laughs>
Elif 35 30
Konuşamadım.
İçin işte anladınız siz. Biz durdurduk o saati. Elif'in hala durmasını bekliyoruz. Bir önceki videolardan da anladınız. Bildiğiniz üzere ikinci makyaj videom. <laughs> Elif bir geçsin. <laughs> Ya arkadaşlar kapalı açıyorum şey oluyor falan.
Kapatıcı sürebilirsin. İşte her şeyi sürebilirsin. Bir tek şu yüzümün şuralarına sürme, tamam mı? Çok sivilcem çıkıyor. <laughs> Takılı kaldı.
O zaman sadece ruj sürelim. Bunu sen açtın biliyor musun? Bunları geçen videoda Elif açtı. Ben açamıyorum.
Gözümü gözüme bir yerime tam. Aga, ilk önce ten makyajı yapılır ya.
Yok. Ben yapmam.
<laughs> Gözüme daha sokmayacaksın değil mi? Kanka çok değişik geliyor.
Ruj da olmaya da bilir.
Hı?
<laughs> Şöyle burayı çekemeyiz size.
<laughs>
Nedenle sorgulamayın, çekebiliriz aslında.
İyi. Gözükmüyor ki lan bacağından.
<laughs> Çünkü gözüküyor.
Oldu, tam güzel oldu. Hadi ten makyajı.
Ben ilk başta
Abart, abart, tamam mı? Abart.
abart.
<laughs> O ne?
Ruj.
Anlık olarak mı kullanacağım?
Kapat gözünü.
Sıçtık. <laughs> Böyle ben bir tık küfür edebilirim. Takmayın.
Yok öyle bir şey. Biz çocukları özel yapıyoruz. Çocukları özel diye yazıyoruz öyle.
Pek güvenmiyorum ama.
Ben çocukları özel diye yazıyorum oraya bir kere. Aslında yazmaya da bilirim ama yazmıyorum.
Gözüm doldu. Bakın ben de hiç renk çıkmam.
Ay.
<laughs> Gözüme yumruk atmışsın gibi geldi.
<laughs>
Yeni morarıklığım hayırlı olsun.
Kamerada daha kötü, güzel görünüyor biliyor musun? <laughs> Kapat gözünü.
<laughs> Ağzımı kapatayım gözüm.
Ay çok güzel oldu.
Gözüm.
Bakayım oldu.
Pek güvenmiyorum ama.
Rüyamda ne gördüm biliyor musun? Bir an Çanakkale'deydim, sen de yanımdaydın.
İnşallah inşallah inşallah. 7 7 7. Tanem rüyaları tutsun amin.
Amin. <laughs> Bu rüyalarda mı tutacak yemin ediyorum.
Evet.
Kapat gözünü.
Kapatıcı niye sürmedin?
Kapatıcı diye bir şey yok. Bizim ailemiz.
Öyle.
Uçak mı dışında.
Şimdi benim tanem gelmiş mi geçmiş mi kapatacak.
Yok.
Kapatla.
Çenendeki o güzellik çok.
Bakabilir miyim? Bu kız beni dövüyor. Kenan. Ne o ne? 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 Dudak mı? Ne? O ne?
Evet dudak.
Kanka abuk subuk yap bence. Şöyle falan getirebilirsin.
Durun bir ben bunu çekip geleyim. Bu arada yaptık.
Onun koyu renginden bende var.
Buradaki en pahalıları da bunlar. Bunun koyusu mu vardı? Ha, durun bir saniye.
Annem
Annemin gelme tehlikesi olduğu için şu an kankam bana uçartıcı soruyor.
<laughs> beni göstersene.
Lan bu lan bu.
Bir şey yanlış ya. Ben bakacağım ben. Güzel olmuş.
Asla burayı biz yapmadık.
Biz kapatıcı kullanmadık ki.
O kapatıcı değil. Kanka sen benim saçımı yap bence.
Hayır hayır.
Evet saçını yap.
Hayır hayır yok.
Evet saçını yap. Sen de benim saçımı yap.
Tamam yat önüme öyle yapacağım. Evet tanem haksızlık ama.
Haksızlık mı?
Abartmayacağım yemin ediyorum.
Annem götürmüyor. Hadi sıra bende. Ayrı video yok.
Sırayla.
Efendim? Hello. Kız yıkayacak. Benim videom olursa da bir sonraki videoda da çünkü sen gidiyor. Görüşürüz. Elif'in açık kapanışı olmadı. Açış oldu ama kapanış olmadı. Gitmedi bu arada. Şimdi bunu yüzüme sürersem ne olur ki? Bence de. Şu Elif'e şaka yapalım. Short videosu.